Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda uzaktan eğitim ikinci hafta ders programını paylaşmak üzere sizlerle birlikte oluyoruz değerli arkadaşlar. Evet, yirmi bir Eylül itibariyle başlayan uzaktan eğitim sürecinde yapmış olduğumuz uzaktan eğitim destek kampımızın birinci haftasını tamamladık ve ikinci haftanın ders programını sizlerle paylaşıyoruz. Eğer ki birinci haftayı takip etmediysek arkadaşlar, kaçırdığımız dersler olduysa muhakkak o derslerimizi tamamlayalım. Geriye dönelik, geriye yönelik olarak eksik derslerimiz kalmasın diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, kanalımızdaki dersleri düzenli olarak takip etmek için kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hatırlatmasını yaptıktan sonra dilerseniz ders programımızı tanıtmaya başlayalım. Evet, beşinci sınıf yirmi sekiz Eylül iki Ekim tarihleri arasında ikinci hafta derslerimizi yapacağız arkadaşlar. Geçen hafta birinci haftayı yaptık, tamamladık. Şimdi pazartesi günü Türkçe dersiyle başlıyoruz. Saat on bir sıfır sıfırda Türkçe dersimiz var. Sözcükte anlam konusu üzerinde durmaya devam edeceğiz. Konumuz ise eş anlam, sesteş anlam ve zıt anlam arkadaşlar. Evet, eş anlam, sesteş anlam ve zıt anlam konusu üzerinde duracağız. Türkçenin önemli konusudur. Geçen haftada mecaz ve gerçek anlam üzerinde durmuştuk arkadaşlar. Pazartesi günü Türkçe dersiyle günü tamamladıktan sonra salı günü ise on bir sıfır sıfırda sosyal bilgiler dersiyle yeni okulum konusu üzerinde duracağız. Evet, on bir sıfır sıfırda sosyal bilgiler dersiyle yeni okulum konusu üzerinde durduktan sonra salı günü dersimizde tamamlamış oluyoruz. Evet, çarşamba gününe geldiğimizde on bir sıfır sıfırda matematik, konumuz ise örüntüler olacak. Örüntüler konusu üzerinde duracağız. Perşembe günü on bir sıfır sıfırda din kültürü ve ahlak bilgisi dersi, Allah, Rahman ve Rahim'dir konusu üzerinde duracağız arkadaşlar. Ve Perşembe günü de din kültürü ve ahlak bilgisi dersiyle tamamlamış olacağız. Evet, Cuma günü on bir sıfır sıfırda fen bilimleri, ayın yapısı ve özellikleri konusu üzerinde durduktan sonra uzaktan eğitim kampımızın ikinci haftasında tamamlamış olacağız inşallah arkadaşlar. Evet, şimdi değerli arkadaşlar, başarıya giden yolda düzenli ve planlı çalışmak gerçekten önemlidir. Sizler de daha yolun başında olduğunuz için birinci, ikinci haftalardayız. Muhakkak iyi bir başlangıç yaparsanız, nasıl başlarsanız o şekilde gider diyerek kendinizi motive edin. Düzenli ve planlı çalışma adına gerçekten yaptığımız dersler sizin için ideal. Bu dersleri takip ederek konuları izleyip testlerinizi de çözdünüz mü çok rahat bu konuları pekiştirmiş olursunuz. Yani uzaktan eğitime uzak kalmamış olursunuz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben sizlere başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Derslerimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.